Gençlik Rüzgarı'nda konuğumuz operatör doktor Baha Toygar. Çok enteresan bir konuyu konuşacağız. Ben bayağı makalelerini okumuştum. Göz rengi değiştirme. Hocam böyle bir şey mümkün mü gerçekten?
Evet, mümkün.
<laughs> Peki yani son dönemde çok konuşuluyor.
<laughs>
Ee, nasıl mümkün? Ne yapıyorsunuz?
Aslında bugüne kadar göz rengi değiştirme ameliyatıyla ilgili çok şeyler yapıldı. Fakat bu yapılan yöntemler biraz başarısız oldu diyelim, çok fazla detayına girmeden. E, şu anda yaptığımız işlem tamamen e, gözün en dış tabakası, yani saat camı gibi bizim bu lazer, smile vesaire yaptığımız kornea dokusunun içerisine bir tünel oluşturup dövme pigmentleri yerleştirmeye dayanan bir sistem.
Herkese uygulanabilir mi?
Herkese uygulanamaz. Ee, aslında ameliyat öncesi bütün ameliyatlardan önce olduğu gibi ayrıntılı tetkikler yapıyoruz. Bu tetkikler sonucu uygun olan kişileri tespit ediyoruz. Burada en önemli faktör gözün en dış tabakası, yani kornea tabakası, bizim lazer, smile gibi işlemleri yaptığımız tabakanın kalınlığı, şekli vesairesi önemli. Mesela bazen daha önce lazer olmuş hastalara yapılamayabiliyor. Dolayısıyla iyi bir inceleme sonucunda yapmak gerekiyor.
Peki göz rengi kalıcı olarak mı değiştiriliyor?
Kalıcı olarak.
Ondan sonra mesela ben yarın kahverengiye karar versem kahverengi gözlü bir insan oluyorum.
Evet, e, yalnız şöyle düşünelim. Bu bir e, tamamen göz için üretilmiş e, dövme, yani tatu pigmentleri bunlar. Bunlar tabii zamanla solup renk değişikliğine uğrayabilirler. Tabii ki böyle bir vahim renk değişikliklerinden bahsetmiyorum. O zaman çeşitli eklemeler yapılabiliyor.
Peki e, istediğimiz rengi seçebiliyor muyuz? Herkes her rengi seçebiliyor mu?
Seçebiliyorsunuz. Çeşitli paletler var. E, bu paletlerde temel renkler var. Temel renkler dışında karışım renkler var. Biz bunları hastalara gösteriyoruz paleti. Ayrıca e, çok özel bir program satın aldık. O programda e, hastalara simülasyon yapıyoruz. Ama ben hep söylüyorum, simülasyon tam gerçeği göstermiyor. Yani sonuçlar simülasyondan bir tık daha iyi oluyor aslına bakarsanız. Bazen simülasyonda hastalar öyle mi böyle mi çok kararsız. Kolay da bir karar değil tabii ki, yani renk değişikliğine karar vermek.
Tabii canım.
Fakat e, genel olarak kafalarında bir renk oluyor. Bu hastaların çoğu zaten daha önce renkli kontak lens kullanan hastalar. Dolayısıyla istedikleri rengi seçebiliyorlar. Geçenlerde firma şey üretti, leylak rengini üretti. Bakayım onu kim isteyecek? Ben o rengi şimdi getirttim, bekliyorum. O Elizabeth Taylor'ın gözünü kim isteyecek bakacağız.
Şimdi onu soracaktım.
<laughs>
En çok istenen göz rengi hangisi?
Aslında herkesin kafasından geçen mavi ama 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 maviyi insanlar e, çok havalı bir renk olarak gördükleri için, yani bir yere girdiklerinde çok dikkat çekecekleri gibi, yani çok özel bir kıyafet giymiş gibi düşünelim.
Mavi, çünkü kamera da iyi seçiyor mavi gözü.
Daha mütevazi bir renk olan ve doğada daha az görünen yeşili tercih ediyorlar.
Yeşili. Tamam, şanslıyım o zaman.
Evet.
Ama mesela ben yaptırsam menekşe rengini isterdim.
Ben de onu kim isteyecek merak ediyorum. Bir gün bekliyorum.
İşte ben.
<laughs>
<laughs> Olsa menekşe rengi olabilirdi. Peki sonradan diyelim bir göz rengi seçtim. Her ne kadar simülasyon varsa da. Sonra başka bir renk kullanmak istiyorum. Değiştirebiliyor muyum? Bir daha başka ameliyat olabiliyor muyum?
Aslında yakın renkler dönüştürülebilir. Örneğin e, geçenlerde bir hastamıza onun kendisinin çok istediği bir rengi uygulamıştık ama o onu açık buldu. Mesela onu e, biraz daha farklı e, diyelim yeşil renk, daha açık bir yeşil. Onu mesela biz fıstık yeşiliyle balı karıştırıp ondan sonra bal rengini, bal değil, <laughs> bal, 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 bal rengini karıştırıp onun rengini biraz daha koyulaştırdık.
Bal rengine bayılırım.
E, bu tür şeyler olabiliyor. Rengi temelli eski haline geri döndürmek mümkün değil çünkü e, yani ben bunu eğitim esnasında da gördüm bu şey gözleriyle, deney gözleriyle çalışıldığında. O pigmentleri temizlemek şu anki teknolojiyle mümkün değil. Dolayısıyla ancak onu yıkayarak başka bir renk uygulanabilir veyahut da daha koyultulabilir. E, mesela daha açmak da çok mümkün değil. O yüzden ben e, hastalarımda evet ben mesela konuşurken e, şey yapıyorum, biraz daha mütevazi olmalarını istiyorum.
Açıktan koyuya gidelim diyorsunuzdur.
Ve e, birinci gözü yaptıktan sonra o rengi gösteriyorum. Çok az pigment kullanıyorum. E, daha koyusunu isterse o ve yakınları baktıktan sonra biraz daha ekleyebiliyorum ama uyarıyorum. Diyorum ki açık rengi sonradan koyulaştırabilirim. Koyuyu açmam mümkün değil diyorum.
Peki bu e, operasyonlar korneaya zarar veriyor mu? Her şeyin başı sağlık tabii sonuçta.
Aslında bu bir lazer ameliyatının aynısı. Ee, dolayısıyla biz şöyle, e, mesela keratokonus diye bir hastalık var. E, keratokonus hastalığında biz korneada, e, eskiden de şimdi de hala korneanın içerisine halka ring yerleştiriyoruz. Onun için tünel açıyoruz. Aslında bu tünelin biraz daha genişini, farklısını açıyoruz bu hastalarda ve korneanın içerisine pigment veriyoruz. Bu pigmentler zaten yani dokuda bir şey yapmadıkları kanıtlanmış pigmentler. Ama bazen e, tabii ki bu hastalarda şey olabilir, korneaya direkt zarar e, o şekilde vermese de e, ne bileyim işte ışığa duyarlılık, e, gözde yaşarma vesaire, ilk zamanlarda biraz bulanıklık gibi şikayetler yapabilir.
Peki göz içerisine bir işlem yapılıyor mu?
Asla. E, zaten göz içerisine yapılan ameliyatlar çok başarısız olduğu için biz korneaya yapıyoruz bunu. Aslında bu ameliyatın bulunuş yöntemi şeyi de ilginç, e, hikayesi de ilginç. Yani bundan dokuz on sene önce korneada e, Problemleri olan hastalar var. Mesela iris tabakasında, renkli tabakada delik olan hastalar var. Oradan ışık giriyor. Çift görmeye, ışıktan rahatsız olmaya neden oluyor. Bunları korneada e, üstelik de bizim son dönem kullandığımız femtosecond lazerlerle kapatabileceğini buluyor bir doktor. Aslında oradan gelişiyor bu. Yani bunun başlangıcı estetik cerrahi olarak başlamış değil. Örneğin bizim bazı hastalarımız var. Mesela küçük bir kız çocuğu vardı. Göz bebeğinde be-, bir beyazlık vardı gözün arkasında ve tedavi edilemiyordu. Ee, biz ona e, suni göz bebeği yaptık bu yöntemle ve e, tamamen arkadaşlar arasında o artık gözü tamamen normal bir insan haline geldi. Veya bir başka hastamız e, göz bebeği bir travma sonucu çok büyük kalmıştı. E, on dört on beş yıl önce olmuş. Sürekli göz bebeği büyük. Oradan gelen ışığı düşünün, e, rahatsızlığı düşünün ve görünümün kötülüğünü düşünün.
Hmm.
Biz ona e, gene suni göz bebeği yaptık ama onda çok zorlandım <laughs> çünkü diğer gözü anormal güzel bir mavi renkti. Onu tutturmak çok zordu. Ama şükür ki tutturduk, tutturduk.
Tutturdunuz mu?
<laughs>
<laughs> Aferin. Vallahi süpersiniz hocam. Peki flaakpro yönteminin farkı ne?
flaakpro şöyle bir şey. E, bu e, yöntem, yani flaak yöntemi tamamen anüler e, bir e, şey tünel oluşturularak yapılan bir estetik keratopigmentasyon, yani korneanın boyanması.
Hmm.
Bu flaakpro dediğimiz işlemde kullandığımız lazer o kadar gelişmiş bir hale geldi ki sekiz on saniyede tüneli açıyor. Yani hastanın lazerle ilişkisi o kadar. Ondan sonrası doktora kalıyor. E, ve e, bu işlem sırasında eski bunun, mesela bu aletin bile aynı cihazın eski şeyi böyle bir tabuta girer gibi, M R cihazına girer gibi girip çıkıyordu. E şimdi bu robotik kollarla önce iniyor, lazeri yapıyoruz sekiz on saniyede, o kalkıyor. Mikroskopla geriye kalan işlemlerimize devam ediyoruz. Onu ayırt etmek için e, bu cihazı kullananlar bu işleme flaak değil flaakpro diyorlar.
Aa, süpermiş. Peki hocam bu göz rengi değiştirme e, ameliyatı sonrası hastayı neler bekliyor? Bir adaptasyon süreci var mı? İyileşme ya da görmek için, daha net görmek için bir süreç var mı?
E, var. E, şöyle korneayla biraz oynandığı için ister istemez e, korneada çok hafif de olsa biraz ödem oluyor. Bu onların biraz hipermetrop olmalarına neden oluyor. Yani göz sıfırsa hafif hipermetrop. Hipermetropu da gençler tolere ettiği için onlarda bulanıklık olmuyor.
Tabii.
Ama kırk beş yaşından sonra gözlerimiz hipermetropu tolere edemediği için onlar biraz bir süre bulanık görebiliyorlar. Ama bu uzun bir süre değil. Kişiden kişiye değişiyor.
Ha, sonra normale dönüyor yani.
Yani, yani birkaç günde bir hafta arası vesaire. Ee, bir de en önemlisi e, tabii göze siz dokunmuş oluyorsunuz, onunla oynamış oluyorsunuz. İster istemez e, işte mesela daha önceden göz kuruluğu olanlarda o kuruluk biraz artabiliyor.
Hmm.
Dolayısıyla gözde yaşarma şey olabiliyor, ışığa hassasiyet olabiliyor. Bunları görüyoruz. Ee, En önemli, bana soruyorlar hastalar, en önemli komplikasyon nedir diye sorduklarında sizin rengi beğenmemeniz diyorum. Benim en çok korktuğum <laughs> komplikasyon o.
Ama artık o hani alet var diyorsunuz. Orada insan kendisini değişik renklerle gördüğünde şey yapabilir.
Evet, evet ama gene de onu e, ameliyat sonrası insanlar kendisini çok farklı görüyorlar. Hatta bizim bazı hastalarımız diyorum ki ne diyorlar diyorum ameliyatla ilgili etrafta filan. İnsan istiyor yani yaptığı ameliyatla şey olsun, başkalarının da hoşuna gitsin. Kimseye söylemiyorum, renkli kontak lens takıyorum diyor hasta mesela. Kimse öyle öyle açıkça söylemek istemeyen hastalarımız da var, evet.
Aa. Ama şeyi merak ediyorum. Mesela kontak lensler çok belli oluyor ve böyle başka bir ifade veriyor insana. Ben kontak lens seven birisi değilim. Kendi adıma seven birisi değilim. Ve sizin yaptığınız bu göz rengi değiştirme ameliyatından sonra doğal görünüyor mu?
Kontak lense göre doğal görünüyor.
Hı.
Şöyle söyleyeyim.
Kontak lenste arkadaki çünkü şey de var yani.
E,
Bir de kendi göz rengi tam renk tutuyor falan.
ben şimdi programdan sonra size telefonumdaki fotoğrafları gösteririm.
Ay merak ettim. Evet.
Şöyle e, hep söylediğim bir şey var. Sosyal mesafe. Sosyal mesafeden, sosyal mesafe, sosyal mesafeden e, anlaşılmıyor bile.
Çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Gençlik Rüzgarı devam ediyor.